Evrim, gezegenimizin milyarlarca yıllık tarihini ve canlıların bu süreçte nasıl değiştiğini anlatan büyüleyici bir hikayedir. Ama hadi kabul edelim, çoğu insan evrim denince karmaşık teoriler ve zor anlaşılır bilimsel terimlerle dolu bir dünya düşünür. Peki, evrim gerçekten nedir? Gelin bu konuyu basitçe ve anlaşılır bir şekilde inceleyelim. Evrim, canlıların zaman içinde geçirdiği değişim sürecidir. Bu süreç, küçük genetik değişikliklerin birikmesiyle gerçekleşir ve bu değişiklikler canlıların çevrelerine uyum sağlamalarına yardımcı olur. Şimdi, abi ben bunu daha önce okulda duymuştum diyebilirsiniz. Ama durun, işin aslı çok daha ilginç ve karmaşıktır. Bir düşünün, şu anki halinizin milyonlarca yıl öncesinde yaşamış küçük bir mikrobun torunu olduğunu. Evet, kulağa inanılmaz geliyor ama evrim tam olarak bunu anlatır. Evrimin temelinde iki ana mekanizma yatar: Doğal seçilim ve mutasyonlar. Doğal seçilim en basit haliyle doğanın en iyi uyum sağlayanları seçmesi demektir. Bir örnekle açıklayalım. Afrika savanlarında yaşayan ceylanları düşünün. En hızlı koşabilen ceylanlar aslanlardan kaçmayı başarır ve hayatta kalır. Bu hızlı ceylanlar genlerini bir sonraki nesile aktarır. Zamanla ceylan popülasyonu daha hızlı koşan bireylerden oluşur. İşte doğal seçilim budur. Abi, hızlı koşan ceylanlar dışında bir örnek ver diyorsunuz. Hadi bir de kelebeklere bakalım. Sanayi devrimi sırasında İngiltere'de hava kirliliği arttıkça koyu renkli kelebekler daha iyi kamufle oldular ve hayatta kaldılar. Açık renkli kelebekler ise av oldular. Sonuç? Koyu renkli kelebekler baskın hale geldi. İşte doğal seçilim bu kadar basit ama bir o kadar da etkili. Gelelim mutasyonlara. Mutasyonlar genetik kodumuzdaki rastgele değişikliklerdir. Çoğu mutasyon zararsızdır, bazıları zararlıdır ama nadiren de olsa bazıları yararlıdır. Bu yararlı mutasyonlar canlıların çevrelerine daha iyi uyum sağlamalarına yardımcı olabilir. Örneğin, bakterilerin antibiyotiklere direnç kazanması yararlı mutasyonların bir sonucudur. Bakterilerde meydana gelen küçük bir mutasyon onlara hayatta kalma avantajı sağlar ve bu gen hızla popülasyonda yayılır. Evrim sadece bireysel organizmaların değil, aynı zamanda türlerin de zamanla nasıl değiştiğini açıklar. Türlerin evrimi, yani makro evrim, uzun zaman dilimlerinde gerçekleşir ve yeni türlerin ortaya çıkmasını sağlar. Dinozorların evriminden kuşlara, balıkların evriminden kara hayvanlarına kadar makro evrim her yerde karşımıza çıkar. Evet, doğru duydunuz. Bugün gördüğümüz kuşlar milyonlarca yıl önce yaşamış dinozorların torunlarıdır. Gerçekten mi? Dinozorlar ve kuşlar diyebilirsiniz. Evet, fosiller ve genetik araştırmalar bunu açıkça gösteriyor. Dinozorların bazı özellikleri zaman içinde değişerek kuşların özelliklerine dönüştü. Kanatlar, tüyler ve hatta uçma yeteneği evrimin bu büyüleyici hikayesinin bir parçasıdır. Ama evrim her zaman düz bir çizgi gibi ilerlemez. Türler bazen hızla değişir, bazen de uzun süre neredeyse hiç değişmez.
Bu durumu anlamak için dengesiz denge teorisine bakmak gerekir. Bu teori, türlerin çoğu zaman sabit kaldığını, ancak çevresel değişiklikler veya büyük olaylar sonucunda hızla evrimleştiğini önerir. Örneğin, büyük bir volkanik patlama veya bir asteroid çarpması ekosistemlerde büyük değişikliklere neden olabilir ve bu da türlerin hızla uyum sağlamasına veya yok olmasına yol açabilir. Evrim aynı zamanda biyolojik çeşitliliği de açıklar. Dünya üzerindeki milyonlarca tür, evrim süreci sayesinde bu kadar çeşitlenmiştir. Genetik çeşitlilik, türlerin değişen çevre koşullarına uyum sağlamasına olanak tanır ve bu da yaşamın devamlılığını sağlar. Yani farklı çiçek türlerinden tutun da çeşitli hayvanlara kadar gördüğünüz her türlü canlı evrimin bir ürünüdür. Peki ya insanlar? İnsanlar da evrimin bir parçasıdır. Örneğin bazı insanların yüksek irtifada, düşük oksijen seviyelerinde hayatta kalma yeteneği, Tibetlilerin genomunda bulunan bir mutasyonla açıklanabilir. Bu mutasyon onlara zorlu çevre koşullarında hayatta kalma avantajı sağlar. İnsanların derisinde bulunan melanin miktarı da evrimin bir sonucudur. Farklı coğrafi bölgelerde yaşayan insanlar, güneş ışığına maruz kalma oranlarına göre farklı melanin seviyelerine sahiptir. Kuzey Avrupa'da yaşayan insanların derisi daha açık renklidir. Çünkü bu bölgede güneş ışığı daha azdır ve vücutlarının D vitamini sentezleyebilmesi için daha fazla güneş ışığını absorbe etmeleri gerekir. Buna karşılık ekvator bölgelerinde yaşayan insanların derisi daha koyu renklidir. Çünkü bu bölgelerde güneş ışığı daha yoğundur ve melanin zararlı UV ışınlarına karşı koruma sağlar. Evrim, bilim dünyasında geniş çapta kabul görmüş bir teori olmasına rağmen hala birçok yanlış anlaşılma ve tartışmaya neden olabiliyor. Ancak evrim teorisi genetik, paleontoloji, biyoloji ve daha birçok bilim dalının bulgularıyla desteklenmektedir. Bilim insanları fosil kayıtlarından genetik dizilere kadar çeşitli kanıtları inceleyerek evrimin nasıl işlediğini ve canlıların zaman içinde nasıl değiştiğini anlamaya çalışıyorlar. Birçok insan evrimi anlamakta zorluk çeker çünkü bu süreç insan yaşam süresine kıyasla çok uzun zaman dilimlerinde gerçekleşir. Evrim milyonlarca, hatta milyarlarca yıl boyunca küçük adımlarla ilerler. Ancak bu küçük değişiklikler zamanla büyük farklar yaratır. Bir düşünün, küçük bir genetik mutasyon binlerce nesil boyunca birikerek tamamen yeni bir tür ortaya çıkarabilir. Evrim aynı zamanda biyolojik çeşitliliğin ve ekosistemlerin dinamik doğasını da açıklar. Canlılar sürekli olarak değişen çevre koşullarına uyum sağlamak zorundadır. Bu uyum süreci evrimin itici güçlerinden biridir. Örneğin bir bölgedeki iklim değişikliği o bölgedeki canlıların evrimini hızlandırabilir. Buzul çağlarında soğuk iklim koşullarına uyum sağlayabilen türler hayatta kalırken uyum sağlayamayanlar yok olmuştur. Bu tür çevresel değişiklikler evrimsel sürecin hızlanmasına ve yeni türlerin ortaya çıkmasına neden olabilir.
Evrimin bir diğer önemli yönü de ortak ata kavramıdır. Evrim, tüm canlıların ortak bir atadan türediğini öne sürer. Bu, hayatın bir ağacı olarak düşünülebilir. Ağacın kökleri yaşamın başlangıcını temsil ederken dallar farklı türlerin evrimsel yollarını temsil eder. Bu nedenle insanlar, balinalar, kuşlar ve hatta ağaçlar evrim ağacının farklı dallarında yer alır ancak hepsi aynı köklerden gelir. Bu noktada evrimin nasıl işlediğine dair bazı spesifik örneklere bakalım. Örneğin bakterilerin antibiyotik direnci kazanması evrimin canlı bir örneğidir. Bakteriler hızla çoğalabilen mikroorganizmalardır ve bu hızlı çoğalma genetik mutasyonların daha sık meydana gelmesine yol açar. Antibiyotik kullanımı sırasında bazı bakterilerde meydana gelen mutasyonlar onları antibiyotiğe karşı dirençli hale getirir. Bu dirençli bakteriler hayatta kalır ve çoğalır, böylece antibiyotik direnci yayılır. Başka bir örnek, Galapagos adalarında yaşayan Darwin ispinozlarıdır. Bu ispinozlar farklı adalarda farklı besin kaynaklarına uyum sağlamak için evrimleşmişlerdir. Her adadaki ispinozların gagalarının şekli ve büyüklüğü tükettikleri besin türüne göre farklılık gösterir. Bu farklılıklar doğal seçilim yoluyla evrimleşmiştir ve Darwin'in evrim teorisini geliştirmesinde önemli bir rol oynamıştır. Evrim aynı zamanda türlerin yok olma süreçlerini de açıklar. Türler, çevresel değişiklikler, rekabet, hastalıklar ve diğer faktörler nedeniyle yok olabilir. Dinozorların yok oluşu büyük bir çevresel değişiklik sonucu gerçekleşmiştir. Yaklaşık 66 milyon yıl önce büyük bir asteroid çarpması dünya çapında iklim değişikliklerine ve ekosistemlerin çökmesine yol açmıştır. Bu olay dinozorların büyük çoğunluğunun yok olmasına neden olmuştur ancak bazı küçük dinozor türleri evrimleşerek bugünkü kuşlara dönüşmüştür. Evrim aynı zamanda insan kültürünün ve teknolojisinin de bir parçasıdır. İnsanlar çevrelerine uyum sağlamak için teknoloji ve kültür geliştirmişlerdir. Tarımın icadı insanların yerleşik hayata geçmesine ve toplumların gelişmesine olanak sağlamıştır. Bu, genetik evrimin yanı sıra kültürel evrimin de önemli bir örneğidir. Kültürel evrim, bilgilerin nesiller boyunca aktarılması ve geliştirilmesi sürecidir. Bu süreç insanların çevrelerine uyum sağlamasını ve hayatta kalmasını sağlar. Evrimin işleyişi, genetik bilginin nesilden nesile aktarılmasıyla mümkündür. Bu bilgi, DNA adı verilen molekül tarafından taşınır. DNA, genetik bilgiyi kodlayan uzun bir moleküldür. Her canlı DNA'sında gelişimi ve işleyişi için gerekli olan tüm bilgileri taşır. Genetik değişiklikler DNA'daki mutasyonlar yoluyla gerçekleşir. Bu mutasyonlar bazı durumlarda canlıların çevrelerine daha iyi uyum sağlamalarına yardımcı olabilir. Evrim teorisi CharlesDarwin ve Alfred Russel Wallace tarafından 19. yüzyılda bağımsız olarak geliştirilmiştir. Darwin'in 1859'da yayınladığı Türlerin Kökeni adlı kitabı evrim teorisinin temel taşlarından biridir. Darwin doğal seçilim yoluyla evrim kavramını tanıttı ve bu fikir bilim dünyasında geniş çapta kabul gördü. Wallace ise tropikal bölgelerde yaptığı gözlemler sonucunda benzer sonuçlara varmıştır. Günümüzde evrim teorisi genetik, paleontoloji, biyoloji ve diğer bilim dallarının bulgularıyla desteklenmektedir.
Genetik çalışmalar, evrimin nasıl işlediğini ve canlıların genetik olarak nasıl değiştiğini anlamamıza yardımcı olur. Fosil kayıtları geçmişte yaşamış türlerin evrimsel tarihini izlememize olanak tanır. Biyolojik çalışmalar ise canlıların fiziksel ve davranışsal özelliklerinin evrimsel süreçlerle nasıl şekillendiğini gösterir. Evrim teorisi sadece bilim insanlarının değil, aynı zamanda toplumların da dikkatini çeken bir konudur. Eğitim sistemlerinde evrimin öğretilmesi, evrim teorisinin anlaşılması ve kabul edilmesi açısından önemlidir. Evrimin anlaşılması, insanların doğa ve biyolojik süreçler hakkında daha bilinçli ve bilgili olmalarını sağlar. Evrim aynı zamanda biyoteknoloji ve tıp gibi alanlarda da büyük öneme sahiptir. Genetik, mühendislik ve tedavi yöntemleri evrimsel biyolojiye dayanan prensiplerle geliştirilmiştir. Evrimin izlerini vücudumuzda bile görebiliriz. Örneğin, insan embriyosu gelişimi sırasında diğer hayvanların embriyolarıyla birçok ortak özellik gösterir. Bu benzerlikler evrimsel ortak atalarımızı yansıtır. Ayrıca vücudumuzda işlevsiz hale gelmiş bazı yapılar da evrimin kanıtıdır. Örneğin, körelmiş bir organ olan apandis, atalarımızın sindirim sisteminin bir parçası olarak işlev görüyordu. Ancak modern insanlarda bu organın işlevi büyük ölçüde kaybolmuştur. Sonuç olarak evrim, yaşamın çeşitliliğini ve karmaşıklığını anlamamıza yardımcı olan temel bir biyolojik süreçtir. Canlıların genetik değişimlerle nasıl evrimleştiğini, çevrelerine nasıl uyum sağladıklarını ve yeni türlerin nasıl ortaya çıktığını açıklar. Evrim, canlıların geçmişine ışık tutar ve onların gelecekte nasıl değişebileceğine dair ipuçları verir. Bu yüzden evrim sadece bir teori değil, yaşamın kendisidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.